Burası. Dikenli Düz'ün 5 köyünden biri. Burada yaşarız bizler. Abdi Ağa ağamız, çakır dikeni baş belamız. Çakır dikeni en kıraç toprakta biter. Tarla sürerken, ekin ekerken adamın elini ayağını bir dalar ki kan revan içinde bırakır. Mehmet'im küçük yaşta öksüz kaldı. Babası bıraktı bizi, göçtü gitti bu dünyadan. 9'unda çakır dikenlikte çalışmaya koyuldu ince Mehmet'im. Ama keçi sakallı Abdi rahat vermedi yavruma. Minicik bir kusurunu gördü, çaldı köteyi öldüresiye. Dayanamadı yavrum. Dayanamadı da koydu zavallı anacığını tek başına, çekti gitti. Günlerce ölüsünü aradım. Sonunda öğrendim kaldığı yeri. Ben öğrendim ya, Abdi de öğrendi benimle birlikte. Aldı getirdi yavrumu. Dövmedi. Hiçbir şey de yapmadı. Yapmadı ya, harman kaldırınca 3'te bir payımızı 4'te 1'e indirdi. Yarı aç yarı tok büyüttüm oğlumu. Geldi 18'ine. Biraz kavruk kaldı ya, bakmayın kavrukluğuna. Sağlam, güçlü, akıllıdır oğlum. O günlerden bir tek şey kaldı Mehmet'imde. Abdi sözünü duyunca göz bebeklerine gelip yerleşen o çelik pırıltısı. Bir ara tutturdu kasabaya gideceğim diye. Gitti de. Ama aklını bir iyi karıştırmış kasaba yavrumun. Orada Abdi gibi ağa yokmuş diyor da başka bir şey demiyor. Hiç öyle şey olur mu? Cahillik işte. Hatice'yi de beni de alıp kasabaya gitmeye kalktı. Hatice yavrumun sevdalısı. Küçükten beri yavuklu sayılırlar. Ama Abdi Ağa'nın yeğeni göz dikince Hatice'ye iş değişti. Nişanladılar kız Abdi'nin kel yeğeniyle. He, eloğlu zengin. Bizim gibi değil ki. Kor düştü Mehmet'imin yüreğine. Abdi de öğrenmiş oğlumun sevdasını. Dövdü yavrumu iyice. Ama o hiç ses etmedi.
Ses etmedim elbette. Bir tek yolu vardı ses etmenin, çekip Abdi'yi vurmak. Zor tuttum kendimi onu öldürmemek için. Avurtlarımı yedim. Ağaysa insanın gönlünün de ağası değil ya. Hatice beni, ben Hatice'yi ta çocukluğumuzdan beri severiz. Keçi sakallının kel yeğenine bırakır mıyım onu? Anlaştık Hatice'yle, kaçacağız. Yok başka çıkar yol.
Biraz daha erken çıkabilseydik sığınacak bir kovuk bulurduk şimdi.
Biliyorum çok beklettim. Ama ne yapayım, anam bir türlü uyumadı ki.
Boş ver Hatice. Bırak olmuş bitmişi. Biraz daha hızlan da bir kovuk bulalım, başımızı sokacak hadi.
Allah'ın kahrı gazabına uğrayası yağmur. Tam da yağacak geceyi buldu. Yitirdik yolumuzu.
Buralarda bir kaya kovuğu olacak ya. Yağmurda göz açtırmıyor ki insana, bulalım.
Oh, ay, yoruldum Mehmet.
Biliyorum canım, biliyorum. Ama az daha sık dişini. Bak ortalık ağardı. Hadi.
Mehmet, Mehmet.
Heh, heh.
Şu kaya kovuğu bizi barındırmaz mı?
Yaşa! Tam aradığımız kovuk.
Ay.
Koş Hatice, koş! Koş! Ah, İyi ıslandık. Neyse. Şurada çalı çırpı biraz da çıra var. Kavuslanmamışsa ateş yakar ısınırız. Kurunuruz. Oh.
Deri kesenin içine de yağmur geçer miymiş?
Gülme, gülme, gülme. Öyle bir yağmur yedik ki değil deri kesenin içine, derimizin altına bile geçti. Bak. Bak bu keseyi kim yapmıştı biliyor musun?
<laughs> Yok.
He? Hani o evine kaçtığım Süleyman emmi var ya, o yaptı işte. O zamandan beri saklarım.
Kav kuru mu?
Kav kuru ya, ellerim ıslak. Elim deyince kav ıslanacak.
Aman tutma kavı yaş ellerinle.
Ya hiçbir kuru şey yok ki ellerimi kurulayım ama dur dur dur. Bak bak nasıl kurularım şimdi. Burada toprak kuru. Birkaç avuç şöyle toprakla ellerimi ovalarım.
Aman.
Oldu işte.
İyi ama kavla çırayı tutuşturamazsın ki.
Tamam.
Yalım gerek bunun için.
Hatice, azıcık kuru bez bulamaz mıyız ha?
Bohçayı bir açayım bakayım. Belki ortasına su geçmemiştir.
Hadi bak, bak.
Aa, bak. Bana verdiğin ilk mendil. Kalmış kuru.
Burada donup öleceğimi bilsem onu gene yakmam.
Belki entarelerde kuru bir parça bulunur.
Ver hele, ver hele şu bohçayı sen, ver bana. Oo, bunlardan bir kuru parça değil, 100 parça bile çıkar be.
Hepsini yak da çıplak gezelim bari.
Bu gidişle öyle olacak, dur. Tamam oldu işte. Çabuk ver çırayı. Tamam. Tamam, şimdi tutuşturacağım. Şimdi. Alev alsın. Oldu.
Oh.
Hadi çıkar elbiselerini de koyalım ateş yanına. Hadi Hatice.
Peki. Oh.
Mehmet. Şimdi köyde kıyamet kopuyordur. Bizi fellik fellik arıyorlardır. Bulurlarsa diye korkuyorum.
Nasıl bulacaklar bu ormanın içinde bizi sende?
Bilmem, bilmem ama korkuyorum. Anam anlamıştır kaçtığımı. Bütün köylü düşer ardımıza.
Bırak şimdi korkmayı da. Önce elbiselerimizi kurutup bir ısınalım ha.
Herif, herif!
Ne?
Osman, sana söylüyorum.
Ne var?
Kız gitmiş, şimdi ne yapalım?
Ne?
Ya?
Deme. Çok şükür Allah'ıma. Çok şükür. Hiç gönlüm yoktu Abda'nın kel yeğenine vermeye kızı. Çaresizlik belimi büküyordu. Kurtulduk çok şükür.
Sus, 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 bir duyan olmasın. Abdi Ağa kızı biz kaçırttık sanır da alimallah derimizi yüzer. Sen otur da ben ağda başlayayım.
Peki ama fazla uzatma ha.
Vay benim başıma gelenler! Kızım, kızım! Sürüm sürüm sürünesin inşallah. Namusumu iki paralık ettin kızım. Kahrol kızım. İki gözün önüne aksın kızım.
Bana bak, bana bak. Yeter, gir içeri gayrı, gir hadi.
Ah kahrol kızım.
Uzatma, uzatma.
İki paralık ettin kızım.
İyi yaptı kız. Gönlünün istediğiyle kaçtı ya, ne olursa olsun.
Ah, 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 ah.
Kes sesini artık avrat, kes, bağırma, sus.
Oh.
Allah Allah. Bana bak, git Abda'ya söyle durumu. Kıza da beddua edip durma.
İyi, başıma bir kara yazma bağlayıp da öyle gideyim.
Ha.
Abdi Ağa bizden kuşkulanmasın.
Oo, nerelerdesin bacım ha? Hiç uğramaz oldun ağanın evine. Otur şöyle yanıma, otur. Ha? Ne var bacı? Söyle Allah'ın belası, söyle. Gelinime bir şey mi oldu ha?
Ağam, ağam, ağam.
Söyle. Kadın, Allah senin belanı versin, çatlatma adamı.
Kaçmış, yatağına yastık yatırmış, akşamdan kaçmış.
Ha? Vay vay vay.
Bu da mı gelecekti başıma? Abdi'nin gelini bir yanaşmayla kaçacaktı öyle mi? Bu köyü tepeden tırnağa yakarım ha. Ateşe vurur yakarım. Anladığım gibi değil mi? Dönenin öksüzü kaçırmış öyle mi ha?
Ah, ah evet.
Görsün. Görsün o ekmeksiz ipsiz. Ben ona ne yapacağım görsün. Parça bölük ederim ben, parça da bölük. Dursun. Dursun. Mustafa dursun.
Buyur ağam, buyur ağam, buyur ağam.
Çabuk gidin. Önce yeğenim olacak o Rüstem'i getirin bana.
Ha.
Gelirken döneyi de getirsin. Göstereceğim o döneye. Bir oğluyla başa çıkamayacak mı belli de Abdi Ağa'ya be? Ona da göstereceğim, ötekilere de. Ne duruyorsunuz be, yürüyün hadi.
Emreden ağam.
Döne, şimdilik bu dayak yeter. Dinleyin beni. Onlar bu yakındalardır. Ya kayalıkta ya ormanlıktadır. Arayacağız. Yalnız bu kadar kalabalıklı olmaz. 10 kişi kadar gideceğiz. Bulunca öldürmeyeceksiniz. Eğer ben yoksam orada bana getireceksiniz. Onun hesabını ben göreceğim. Abdi Ağa'nın gelini nasıl kaçırılırmış ona ben öğreteceğim.
Bir de ben söyleyeyim de beni dinle dayı. Dün akşamdan beri yağmur yağıyordu değil mi?
Öyle yağıyordu.
Çamurda iz kalır değil mi?
Kalır.
Kalmasa bile, isterse kalmasın. Belki de kayalıklarda gitmişlerdir he. İz izlemeliyiz. Yakındadırlar. Mutlaka bulacağız. İz...
Ha, 3 kişi de kasaba yoluna gitsin. Duydum ki kasabaya kaçmış. Kim izleyecek izi Rüstem?
Topal Ali var.
Doğru. Topal Ali eğer gönlü isterse kuru toprağı, kayayı, kuşu bile izler.
<laughs> Kuşu bile izler be. Yeter ki kanadının bir yanı toprağa azıcık değmiş olsun.
Hemen getirin neredeyse Topal Ali.
Burada.
Ağam, korkma onun için. Hiç gönlüne keder getirme. Eğer İnce Mehmet toprağa bastıysa ben onu bulurum. Kuş olup uçmadıysa ben onu bulurum.
Bu Ali bizim köyde ne kadar hırsızlık olduysa buldu.
Taşların, kayaların üstünde iz görünür mü hiç? Topal Ali kayalardan iz süre. Geyiğin otladığı yere kadar götürür insanı.
İnce Mehmet göğe çekilmişse de bulur.
Evelallah sayende ağam.
Analar bir tek izci doğurmuş. O da Topal Ali. Adana toprağını bir bir gez, bulamazsın onun gibisini.
Hadi bakalım göster kendini Ali.
Hele bir kızın evinin önüne kadar gideyim. Sonrası kolay ağam.
Ha, izin başını bulunca haber ilet bize. Biz hazırlığımızı yapalım şimdi.
Eyvallah ağam.
Dur hele Ali.
Ha?
Sana bir çift sözüm var.
Oh, Durmuş Ali kardeş. <laughs> Çoktandır göremedim seni. Şu işi bitireyim de bu gece sende kalırım kardeş. Bulayım şu oğlanı. Şimdicik bulurum, ne var insan bulmadı ha?
Şöyle arkamdan gel. Kimse görmesin konuştuğumuzu. Ağa benden kuşkulanır. Hı?
De bakayım ne diyeceksin, gel.
Gel, gel.
Hadi.
Gel bakalım. Gel, gel.
Ha, söyle, söyle ha.
Gel kardeşim. Gel otur şöyle yanıma. Bir Ali. Nasıl edip de teslim edeceğim fukarayı Abdi'ye? Sen bunu nasıl yaparsın?
Bu benim işim kardeş.
Kıyma ince Mehmet'e, kıyma öksüze, kıyma İbrahim'in bir oğluna. İbrahim gibi iyi var mıydı? Seni de çok severdi. Mezarında kemikleri sızlar sonra.
Ama bu benim işim Durmuş. Yapmadan edemem. Bilirsin sen beni. İz yakalayınca bitirmeden bırakamam. Elimde değil, yapamam.
Bilirim. Hemen şimdi elinle koymuş gibi de bulursun. Ama Abdi ona çok kötülük eder. Kötülüğü sen etmiş olursun sonra ona. Sana bir şey söyleyeyim mi Ali?
He?
Sen bunların yolunu şaşırt bugün. Mehmet bugünü geçirirse kurtulur. Başını sokar bir yere. Kim bilir fukaracıklar şimdi bu yağmurda yaşta nereye sokuldular. Titreşiyorlardır şimdi. Ha Ali, vazgeç bu işten be. Bunlar sevdalılar Ali. Kara sevdalılara kötülük eden olmaz. Eli kurur, kupkuru bir ağaç gibi suyu kesilir. Şaşırt yollarını Ali. Kurtar kara sevdalıları. Cennetten bir köşk hazırdır sana. Bir kuş bir çalıya sığınır. Mehmet de sana sığındı şimdi. Sebep olma. Sen bu işi yaparsan Abdi sana dost olur ama bir koca köyde düşman kesilir. Abdi dost olsun da diyeceksin. Öyle değil Ali'm. İş öyle değil kardeşim. Benim sana diyeceğim bu kadar. Hadi gidelim. Dur. Dur bir iki laf daha edeyim. Kara sevdalılara ayıranın onduğunu duydun mu? Yuva bozanın yuvası bozulur Ali. Bir köy bayram etti kara sevdalılar kavuştu diye. <laughs> Bakma sen ses etmediklerine. Korkularından o. Bir köy sana düşman kesilir. Bak, oğlanın anasını ne hale getirdiler. Çamurların içinde yatıyor da. Belki de öldü. Kim bilir? İşte bu kadar diyeceğim sana.
Topal'a ne söyledin?
Söyledim söyleyeceğimi. Topal beni kırmaz sanırım.
Topal'ın böyle dolaşmasında hayırlı bir iş var.
Köyün içinde dolanıp duruyor. Allah bilir ya yüreği acıdı sevdalılara. Onların yollarını şaşırtacak. De göreyim seni Aslan Ali.
Ben onu bilirim. O babasının izini bile sürer. Bulunca babasını asacaklarını bilse gene sürer izini. Dayanamaz, sürer izi. Topal Ali iyi adam, hoş adam. Sevdalılara da yüreği parçalanır ya. İz sürmemek elinden gelmez.
Peki. Ali belki evi 10 kere dolaştı. Çoktan beri de köyün içinde dolanıp duruyor. İz sürüyor diyelim. Mehmet kızı aldı da kapı kapı dolaşmadı ya. Kız kaçıran adam arkasına bile bakmaz. Ali ise iz şaşıracak adam değil.
Allah vere de huyu değişmiş ola Ali'nin. Dönüp durduğuna bakılınca köyün içinde huyu değişmiş.
Görüyor musunuz? Şimdi de oturmuş karşı çitin dibine düşünüp duruyor.
Abdi Ağa yaklaşıyor yanına. Yaklaşıp dinleyelim.
Ne o? İzci başı ne o? Maşallah ne de iyi sürermişsin ya. Sabahtan beri tapusunu çıkaracakmışsın gibi köyün içinde dolandın durdun. Şimdi de bu çitin dibinde uyuyacaksın ha?
Ah, sor köylülere bakalım. Yeni çarık giymiş mi? Bu çarık kışın ölen bir tosunun derisi mi?
Doğru mu?
Doğru ağam.
Doğruymuş. De göster hünerini Ali. Hey! Getirin atları, gidiyoruz.
Ben sana demedim mi Durmuş Ali? Topal yapamaz iz sürmeden.
Acele etme Hürü, acele etme avrat. Bakarsın yollarını şaşırtır.
Sen öyle belle.
Buldum. Şu koca kayalığın altındalar. Yavaş olun, yavaş olun.
İnin atlardan.
Gelin arkamdan.
Oradalar mı? Bir şey söylesene Ali.
Burada konaklamışlar. Gelin gelin. Yaklaşın şöyle. Gelin. İşte ateş yakmışlar burada. Şu çalının üstünde elbiselerini serip kurutmuşlar. Ateşi de kibritle değil kavla yakmışlar. Olacak olmuş ha.
Ne olmuş Ali?
Bakalım. Şurası kızın gövdesinin yeri. Şurası da oğlanın. Buraya kızın saçları dağılmış. Yani ağam, atı alan Üsküdar'ı geçmiş.
Nereye gittiler şimdi sana göre?
Çok yakındalar, şimdi buluruz ağam.
Gün battı batacak. Karanlığa kalmayalım Ali.
Onlar buradan ayrılalı en çok 2 saat olmuştur ağam. 2 saatte bu ormanda ne kadar yol yürünür ki? <laughs> Üstelik karınları da aç. Isındıkları yerde hiç ekmek kırıntısı yok. Yiyecekleri olsa yerlerdi.
Bir ateş yakıp da ısınalım dayı. Üşümekten öldük.
Öldük soğuktan ya.
Biz onları yakalayacağız. Siz kalın da ısının avrat yürekli herifler.
Kızma be dayı. Biz de geliyoruz.
Geldiler Mehmet. Geldiler Mehmet'im.
Korkma Hatice. Seni onlara vermem.
Çevirin şu çalıyı. Teslim! Teslim olun!
Teslim oluyorum.
Ne yapıyorsun Mehmet?
Korkma. Benim de onlara bir oyunum var.
Siz silahlar hazır bekleyin. Ulan ekmeksiz! Ulan nankör! Bunu mu yapacaktın bana ha? Seni alıp götüreceğim köye. Gerisini sen düşün gari. Ah! Yandım anam!
Vurdu! Ağayı vurdu!
Dayımı, dayımı, dayımı vurursun ha!
Vay canına. Rüstem'i de vurdu. Yapmayacağım. Bu işi bir daha yapmayacağım.
Hatice burada! Kılına dokunursanız size yapacağımı bilirim. Sen şimdilik onlarla eve dön Hatice. Ben seni sonra gelir alırım. Başımızı alır gideriz. Sen doğru eve git. Bunlar sana dokunamazlar.
Çabuk dön Mehmet'im. Bekletme beni.
Korkma. Abdi de Rüstem de gitti. Sağlıcakla kal.
Boşuna ateş etmeyin be! Çoktan kaçtı Mehmet. Ölülerle Hatice'yi alıp dönelim köye.